Bildiğiniz üzere Jett Valorant dünyasının en güçlü ajanlarından bir tanesi ve bunu kitleyen çok fazla insan var. Peki Jett gerçekten bildiğiniz gibi mi oynanıyor? Cevabınızın hayır olduğunu duyar gibiyim. Peki Jett nasıl oynanmalı? İlk öncelikle Jett'e instalock atmayı öğrenmelisiniz. Çünkü diğer oyuncular sizin ajanınızı alırsa bu ajanı asla öğrenemezsiniz. İlk adım çok kolay. Şimdi ikinci adıma geçelim. Bütün skill'leri alın. Evet, gelelim ilk yetenek smoke. Bu smoke bizim için çok önemli çünkü bizim takımımızda smokerlar bazen bizim istediğimiz şekilde smoke atmayabiliyor. Bu yüzden biz kendi smoke'larımızı etrafa saça saça giderek içlerine desh atmamız gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi gösterdiğim gibi yapmalısınız. Peeklerken böyle zıplamalısınız. Çünkü böyle zıplamazsanız ölürsünüz. Dash'inizi W'ye basarak atın. Çünkü sağa sola kaçmak yerine rakibin üstüne oynamak her zaman daha mantıklı. En basiti ise Jett'in ultisi. Çünkü diğer yetenekleriyle karma yaparsanız işte böyle etkili kullanabilirsiniz.